Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. sekiz Ekim iki bin yirmi dört akşam itibariyle piyasa kapanışını genel olarak kapsamlı bir şekilde değerlendireceğiz bugün. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Altınla başlayıp borsayla devam edip ve küresel çaptaki diğer borsalara bakacağız. Çünkü Borsa İstanbul hepsinden zıt ayrışıyor. Hepsinde iyi bir yukarı yönlü hareket var iken bizde ters bir durum var. Şimdi bunun üzerinde tabii ilerleyeceğiz. Gram altında başlayacağız. Gram altında aşağı yönlü hareket başladı. Düzeltme eğilimi geldi. Gayet normal, sağlıklı bir durum olarak karşılıyorum ben. Burada tabii takip edeceğimiz ilk destek hattı da belli şu an için. Yarın bizim için önemli olan iki bin sekiz yüz altmış üç lira seviyesi bir gram altında. Bu noktaya dikkat arkadaşlar. Bu mavi hat önemli. Ve tabii aşağıdaki alıcı grubun olduğu noktada iki bin yedi yüz doksan üç lira seviyeleri. Daha önce burası direnç ve destek olarak da görev yapmış kısa vadede ki değerlendirmiştik zaten biliyorsunuz şu alan. Yani buraya dikkat edeceğiz. Şu anda ara destekteyiz. Bakın şurada bir iğneli bölge var yine. E, buralar kırılır gibi duruyor. Yardımcı araçlarımızda aşağı yönlü eğilim başladı. Hatta bir ihlal var mı bugün itibariyle? Buna değinelim. Gördüğünüz gibi burada da aşağı yönlü hareket bugün itibariyle biraz netleşiyor. Bu bir düzeltme. Teknik anlamda zaten bir trend bozukluğundan bahsetmek doğru olmaz. F E D'e dair faiz indirim beklentilerinde biraz tartışma söz konusu. Acaba, e, bir sonraki faiz toplantısını pas geçebilir mi diye. Tabii şunu unutmamak lazım. E, F E D dediğimiz Merkez Bankası sıradan bir banka değil. Bir döngüye başladıysa onun devamını getirir. elli yapmaz yirmi beş yapar. yetmiş beş yapmaz elli yapar. Bu şekilde devam eder. Benim de beklentim yirmi beş baz puan indirim yapacağı şeklinde. A B D on yıllık tahvil faizlerinde yukarı yönlü yüzde dördün üzerine denedik. Burada bir tepki hareketi, altında düzeltme bu noktalarla uyuştu. Petrolde bugün itibariyle bir dengelenme var. yüzde beş buçuk aşağıdayız. Dün itibariyle sert hareketler görmüştük. Orada da bir formasyon oluşumundan bahsetmiştim biliyorsunuz. Acaba buraya doğru gider miyiz? Böyle bir oluşum olur mu diye. Vaziyet buna doğru gidiyor. Yani şu bantta kabaca çizmiştik biliyorsunuz. Tam da söylediğimiz gibi ilerliyor. Sakinliğimizi koruyacağız. Çanak tamamlandı. Sol tarafta bir omuz seviyemiz var. Şurada da bir hareketi tamamlayıp seksen doların üzerinde tekrardan yola e, devam edecek bir petrol görüyorum. Biraz sakin olacağız. A B D seçimleri öncesinde petrol daima yukarı yönlü her zaman geriliyor. Bunu döngülerde de takip edebiliyoruz.
Böyle bir eğilim, böyle bir gidişat söz konusu. Bir önceki videolarda kapsamlı tekniğine zaten değinmiştik tavsiye niteliği olmadan. İzlemeyen arkadaşlar varsa izlesinler. Hatta daha dün değindik. Durumlar petrolde böyle kısa vadede. Tabii bu bir iki aylık bir süreci alır bu düzeltme eğilimi. Bu incelediğimiz grafik günlük bazda bir grafik. Şöyle saatliğe de aldığınızda daha net bir şekilde görebilirsiniz. Ben kabaca şöyle bir düzenleme yapayım sizin için. Gördüğünüz gibi burada da bu tarz hareketleri takip edeceğiz. Petrol yukarı giti, gitme isteğini koruyor arkadaşlar. Faiz indirimlerinin başlamasıyla birlikte, parasal gevşemenin başlamasıyla birlikte, Orta Doğu'daki jeopolitik gerginlikler, A B D seçimleri vesaire derken petrol durmaz. Bunu zaten e, anlatmaya gerek yok ki petrole olan talep de artıyor ve artmaya da devam edecek. Musluklar açılıyor. Şimdi musluklar açılıyor derken tabii dünya ekonomileri, dünya borsalarına bakacağız. İç piyasayı zaten hep değerlendiriyoruz. X-Bank grafiğine baktığımızda burada da bir trend bozukluğu yok. Ancak temkinli, tedbirli duruş devam ediyor. Hisse özelde de bunun analizlerini zaten yapmıştım X-Bank'ın. Yarın itibariyle de hisse özel bölümünde, yani kanalımızın katıl butonundaki hisse özel ve üzeri bölüm var. Orada da Tofaş'ı, Astor'u, Pegasus'u değerlendireceğiz. Yine bankacılığında üzerinde zaten duruyoruz. Her videomuzda hemen hemen bankacılığı değerlendiriyoruz. Es geçmiyoruz. Endeksin yukarı yönlü momentumunun desteklenmesi adına, yani hacim bazında katkının en fazla bankalardan geldiğini unutmayacağız. Yarın bu video sizlerle birlikte olacak. Kaçırmayın derim ve tavsiye niteliği olmadan da eğitim amaçlı hepinizi bekliyorum. Endeks grafikleriyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar Çin borsasına bir bakalım. Bunu zaten ben kanalımızın topluluk bölümünde de sizlerle birlikte paylaşmıştım. Bunu da yine şuradan göstereyim. İzlemeyen arkadaşlarımız, görmeyen arkadaşlarımız varsa. Çin A elli Şangay borsası son on günde yaklaşık yüzde kırk yükseldi demiştik beş gün önce gördüğünüz gibi. Şimdi tabii günlük bazda değerlendirdiğimizde durum giderek daha da sertleşiyor ama bir tık artık yukarıda R S I doksanları denemiş durumda ve çok ciddi derecede nereden başladı? on bir bin puan seviyelerinden on beş bin beş yüzleri zorladı. Şimdi buralarda tabii eğer pozisyonlarınız var ise yurt dışı borsalarda, Çin borsalarında kısa vadede dikkat ama orta vadede yön net bir şekilde artık yukarı diyebiliriz bu taraflarda da gördüğünüz gibi. Bunun uyarısını yapalım. Şöyle saatliğe geldiğimizde burada da artık geri çekilmelerde canını sıkılacağı durumlar oluşur. Hisse özellerini de zaten bizler iç piyasada sürekli olarak takip ediyoruz. Bu tarz agresif yükselişler sonrasında düzeltmelerin sert olabileceğini bir kez daha hatırlattıktan sonra Dow Jones'a geliyoruz arkadaşlar. Burada da şöyle aylık bazda kabaca mumları incelediğimizde gördüğünüz gibi trend net bir şekilde yukarı devam ediyor.
Ve düşen hatlarında yine kırıldığını takip edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi uyumsuzluklar bozulmuş, onaylar alınmış. Yukarı doğru sert agresif hareketler Dow Jones'ta otuz yedi bin sekiz yüz üzerinde yukarı yönlü bir hareket sergiliyor. Ben yurt dışı borsaları sizin için çok fazla değerlendirmiyorum. Çünkü birçoğunuz riskli işlemlere illaki bulaşıyor ve iç piyasadan, içeriden parayı da maalesef dışarı çıkartabiliyorsunuz. Ama bugün itibariyle artık değerlendirelim. E, talep olduğunu da az çok tahmin edebiliyorum. S and P beş yüze baktığımızda burada da zaten yön yukarı, tartışmaya gerek yok diye düşünüyorum. Artık A B D borsaları, Çin borsaları yukarı doğru net bir dönüş almış. Burada da düşeni kırarak yoluna devam ediyor. Şimdi tabii Nasdaq'a baktığımızda bu tarafta yukarı. Yani artık düşenleri vesaire takip etmeye gerek yok. Kabaca trendlere bakın. Almanya'ya baktığımızda DAX tarafına bu tarafta aylık bazda çok net bir şekilde yukarı zaten devam ediyor. Diğer taraftan Birleşik Krallık yani Londra'ya baktığımızda burası da yukarı yönlü ve hatta ve hatta şöyle değerlendirmeler yapacak olduğumuzda çok net dirençlere de artık e, yaklaştığımız ve zorlandığı da unutulmamalı. Dünya genelinde borsalarda muazzam bir rally hazırlığı başladı. Hatta kimi taraf rally'e başladı gördüğünüz gibi. O yüzden iç piyasada biraz baskı söz konusu. Jeopolitik gerginlikler çok fazla fiyatlanıyor. Gerektiğinden fazla fiyatlanıyor. Ee, ve maalesef de içerideki yabancı kurumlar çok ciddi derecede top çeviriyor. Tabii işte açığa satış yasağının kaldırılması için baskılar var. Eğer bu önlemler kalkar ise borsada çok ciddi derecede yukarı yönlü alevlenmeler olacak. Bugün yarın bunlarla alakalı da gevşemeler olur diye düşünüyoruz. Fransa tarafına baktığımızda Paris yukarı yönlü yine hareketini devam ettiriyor. Yardımcı araçlarımızda bir baskı devam ediyor halen ama yön net bir şekilde yukarı, baskılı da olsa devamlılığını koruyor. İtalya'ya baktığımızda burada da dipten bir yukarı yönlü dönüşü görüyoruz. Baskının R S I altmış yedi bölgesinde yukarı yönlü kırıldığını yine takip ediyoruz. En önemlisi tarihi zirvenin arkadaşlar kırıldığını ve bununla birlikte de onayının alındığını görebiliyoruz. Bakın grafikler çok net bir şekilde işliyor. Rallileri çok net bir şekilde takip edebiliyoruz. İspanya borsasına baktığımızda bu tarafta da yukarı yönlü net bir hareketin dipten başladığını görebiliyoruz. İsviçre tarafına baktığımızda zirvede bir düzeltme eğilimi olmuş. Tekrardan ikili tepeyi zorluyor. Bu tarafa biraz daha dikkat edilirse iyi olur.
Durumlar böyle ilerliyor. Şöyle Hong Kong tarafına baktığımızda yine bu tarafta tabii Çin'in teşvik haberleriyle birlikte o taraf tabii kısa vadede biraz haber akışlarıyla desteklenmese de illaki desteklenecek. Orada da kuru kuruya bir e, kıvılcım olmaz arkadaşlar. Benim beklentimi soruyor iseniz buralar net bir şekilde yukarı döner. Zaten gidişat da böyle. Önemli direnç noktalarına gelmiş bu tarafta da şöyle kabaca incelediğimizde gördüğünüz gibi teknik çalışmıyor diye bir durum yok. Teşvik haberleri kısa vadede ekonomi kanallarında bir miktar manipüle ediliyor gibi görüyorum. Dikkatlice ben de sizler gibi takip ediyorum. E, temkinli duruşlara devam. Destek direnç hatlarında pozisyon takipleri çok çok önemli. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Brezilya tarafına baktığımızda bu taraflar dahi yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor ve buralarda da direnç seviyelerinin zorlandığını, büyük dünya borsa rallisine net bir hazırlığın bu tarafta da başladığını görebiliyoruz arkadaşlar. Dev bir formasyondan bahsedebiliriz yine burada. Ee, iyi görmek gerekiyor bu tarz hareketleri. Gördüğünüz gibi devasal hazırlıklar devam ediyor. Tayvan tarafına baktığımızda bu taraf zaten hep gergin. Gergin olmaya da devam ediyor. Tarihi zirveler sürekli olarak zorlanıyor ve tekrardan yukarı yönlü bir aylıkta hareket başlatma eğilimi var. Aylıkta göstergeler zaten pozitif bölgede. Haftalıkta da net bir ikili dibi çalıştırıyor. Zirvesi olan yirmi dört bin beş yüzleri zorlayıp kıracak gibi bir görüntüsü var ki zaten kırardı. Tavsiye niteliği olmadan bunu da değerlendirelim. Sri Lanka tarafına baktığımızda bu tarafta net bir hareket görüyoruz. Günlükte özellikle ciddi derecede Eylül on bir on ikisi itibariyle net hareketleri takip ediyoruz. Daha doğrusu Ağustos'un ikinci haftası itibariyle tüm dünya borsalarında yukarı yönlü topyekün bir hareketi izleyebiliyoruz. Tayland tarafına baktığımızda bu tarafta zaten yukarı yönlü açılmaları takip ediyoruz. Tabi buralar biraz daha baskılı ilerliyor ama burada da zaten net bir hareket hazırlığı var. Dev bir çanak tamamlanmış. Çanağın yanına bir de kulp tamamlıyorlar. Devasal rally için hazırlık. Bizde durumlar ise tabii bizde işler <laughs> biraz farklı ilerliyor. Ee, enteresan durumların içerisindeyiz. iki yüz günlük ortalama değer bizde de iç piyasada ciddi derecede manipüle ediliyor. Çünkü referans bir bölge olduğu için bölgenin altındaki psikolojik baskı giderek her geçen gün artıyor. Bölgenin altında kaldığımız sürece. Bu dokuz bin dört yüz otuz, dokuz bin dört yüz kırk, kabaca dokuz bin beş yüz diyoruz buraya, yanlış anlaşılmasın.
Bölgenin altı artık bir ayı piyasasına mı girdik endişesini beraberinde getiriyor küçük yatırımcı nezdinde, ama hayvan terli yemez. Bunun örneklerini geçmişte uzun vadede zaten görmüştük. Yine bir benzeri olacak. Tüm dünya piyasaları böyle bir ralliye hazırlanırken Borsa İstanbul'un zaten bundan nasiplenmeme gibi bir durumu olamaz. Asıl önemli konu burada tabii dolar bazlı grafikte. Bu BIST yüzün, yani ilk yüzdeki hissenin dolar bazlı grafiği. Tüm dünya borsalarında büyük bir ralli hazırlığı var derken bu tarafta da var. Bunu zaten ben aylardır söylüyorum. Tabii şu anda Madrid Ribbon dediğimiz ortalama gösteren indikatörle bakmıştık. Şöyle yine kabaca çizelim ve bunu sonra kaldıracağım. Gördüğünüz gibi şöyle çiziyorum. Burada da dev bir formasyon hazırlığımız var bizim. Ve şu an sağ kanattayız. Sağ omuz seviyesindeyiz. Yuvarlak içine aldığımız bölgede gördüğünüz gibi şöyle aylığı alayım tekrardan, grafiği daha net bir şekilde görün. Bakın şu bölgede bir alan işaretlemiştik, destek hattını iki yüz elli dört dolar seviyesi. Nokta atışı olarak burada bugünlerde bu ay itibariyle çalışıyor. Bölgenin altına gelmemesini temenni ediyoruz. Geldiği takdirde iki yüz yirmi dolar seviyelerine doğru, iki yüz yirmi beş dolar seviyelerine doğru yıl sonuna kadar Borsa İstanbul'daki rally süreci uzar. O yüzden kısa vadede alım yapacaklar. Burada takip edeceği hatlar belli. Kabaca endeksi takip ederken şöyle günlük bazda zirveden gelen düşeni kırıp, bakın buradan geleni kırıp, yani bu fiyat kabaca yukarı yönlü gidecek. Burada dirence gelecek on bin hatta on bin yüz elli seviyeleri, bir de onay isteme süreci olup tekrardan yukarı doğru alevlenme eğilimini takip edebiliriz. Yani kabaca bizim için on bin iki yüz aşılacak. Burası önemli. Bu çizgide de biz de şöyle bir harekete girişeceğiz gibi duruyor. Yani işte burada süreç uzadıkça can sıkılıyor işte. Yani biz Ekim sonu gibi diyoruz ama bu süreç uzayabilir. Yeni girecek arkadaşlar, parası vadeli de olan ya da başka bir noktada olan arkadaşlar varsa borsaya girmek için bu tarz oluşumları takip edip beklemeli ve sakinliğini koruyarak soğukkanlılıkla durumu takip edecek. Yani şunu diyorsa, ya ben buradan bunun gideceğine inanıyorum, benim için problem yok. Bir miktar daha aşağı geri çekilse de ben psikolojimi korurum. O psikolojiyi koruyamazsın kardeşim. Ee, küçük yatırımcı olmak biraz farklı bir duyguları beraberinde getiriyor. Biz biraz paraya e, karı koca ilişkisiyle bakıyoruz maalesef. O yüzden kendimizi kandırmanın, kendimizi üzmenin mantığı yok. Özellikle hisse özellerde yaptığımız analizler doğrultusunda bankalar, holdingler ve otomotiv tarafında bir miktar daha geri çekilebilme alanlarının olduğunu, burada da e, endeksin dolar bazlı grafiğiyle eşdeğer çekilme oranlarını hemen hemen yakın olduğunu söyleyebiliriz. Umarız çalışmaz. Yarın itibariyle yine tekrardan bir değerlendireceğiz. Bu dönemde hisse özelin avantajı ve kıymeti işte buralarda oluşuyor. Anlık sıcak takipler yaparak, orada daha referans grafikleri takip ederek endeksin rotası açısından bir miktar daha önde adımları takip edebiliyoruz. Burada da yine vermiş olduğumuz emeğin karşılığını aldığımızı söyleyebiliriz ve hepinize e, canı gönülden bol şans, bol kazançlar diliyorum. Faydalı bir video oldu diye düşünüyorum. Kabaca dünya endekslerini değerlendirdik. Olması gereken de zaten böyleydi. Detaya inebiliriz. İnersek zaten video saatlerce uzar. Üzerinden geçmemize rağmen on beş dakikalık bir kesit oldu. E, hisse özellerde süreyi zaten uzun tutuyoruz. Detaylara iniyoruz. Hepinizi bekliyorum. E, hepinizi de Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.